Business Cup'ta az önce geride bıraktığımız The Purest Solutions Lifang mücadelesinin ardından Lifang temsilcisi Necati Karabulut yanımda. Hoş geldiniz hocam. Nasıldı maç sizler için?
Evet, maç çok sert geçen bir maçtı. Hafta içi hazırlanacaktık, iyi hazırlanacaktık maça aslında da tam olarak hazırlandık diyemeyiz. Bir antrenman maçı programlamıştık. Onda tam katılım sağlayamadığımızdan dolayı yapamadık, tam hazırlanamadık. Zor geçeceğini biliyordum çünkü daha önceki maçını izledim. Preston de fena da bir takım değil. Şanssızlık diyebilirim. Yediğimiz bir kırmızı kart var. Oyunu tam dengelemişken kırmızı kartı görünce oyundan biraz düştük. Sonuçta mağlup olduk ama gruptan çıkacağız. Gruptan çıkacağız. Bundan sonraki MSC maçı ve Gürsel Turizm maçları var. Onları alarak gruptan lider çıkmayı da planlıyoruz. Her şey olabilir. Bundan sonraki maçlara bakacağız. Rakibi de tebrik ediyorum.
Peki hocam, bugün ne olmadı? Oyun nasıl bir oyun ortaya koymak istiyordu Lifang sahada? Neler olmadı?
Oyunu oturtamadık. Karşılık veremedik rakip takıma. Rakip takım pas organizasyonları çok iyiydi. Biz karşılık veremedik ona. 2-2'ye de getirdik. Oyunu tam dengelerken bir gol yedik. Dengelerken gol yedik. Oyunda koptu. Kırmızı kart dönüm noktası diyebilirim. O anda koptu. Artık yapacak bir şey yok. Arkadaşlarım ayağına yüreğine sağlık. Ellerinden gelen mücadeleyi verdiler. Demek ki olacağı varmış. Yapılacak bir şey yok. Gruptan çıkacağız. Gruptan çıkacağız.
Teşekkürler hocam. Tekrardan teşekkür ediyorum röportajınız için. Bir sonraki maç için de şimdiden başarılar diliyorum. İzninizle sizi uğurluyorum.
Sağ olun.
Çok teşekkürler hocam. Sağ olun. Continental Business Cup futbol heyecanını ekranlarınıza taşımaya devam ediyor.